Yo, vermedim.
Edinilen bilgilere göre Huzur Mahallesi Akasya Caddesi numara 4 adresinde bulunan Tekle ailesine ait evin çatısında oyun oynayan 4 yaşındaki Evin Tekle dengesini kaybederek çatıdan düştü.
Yoksa çekmeyecek. Çekme.
Yaklaşık 3 metre yükseklikten düşerek yaralanan küçük Evin'e ilk müdahaleyi ağlama sesini duyan annesi Seliha Tekle'nin haber vermesi üzerine olay yerine gelen 112 acil servis ambulansındaki sağlık görevlileri yaptı.
Anlamadım bak, ben sana ne güzel izah ediyorum.
Ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılan küçük kız burada yapılan müdahalenin ardından müşahede altına alındı.
Ha çocuk.
Olayla ilgili gerekli tahkikatın sürdüğü belirtildi.
Böyle gel, böyle gel.